Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tuna ve bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ee, gördüğünüz gibi parama bakın şimdi. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Yani e, canavar kamyonu alacağız. Evet. E, iki haftadır yoktum. Ama geldim. Uzun bir süre değil, iki hafta. Olsun. E, şimdi videolara devam ediyoruz tabi. Şimdi bir uçalım şöyle. Şu tarafa gidelim. Ve canavar, canavar kamyonu alalım. Fakat bin paramız eksik. Onu da şöyle sizin sayenizde kasa açtım ve bin param, bin parayı da alacağım. Şimdi şöyle gidelim. Oo, hareket. Neyse. Şöyle gidelim. Hop. Of, yine yine takla attık. Süper. Ee, hop şöyle hop. Uçamadık ha. Şöyle, bu arada boğazım ağrıyor. Hastalandığım için pek fazla bağıramıyorum. Neyse. Ayağa kalk. Ayağa kalkmıyor. Tamam. Evet, sonunda bayağıdır e, biriktiriyorum bunu, bunun için paramı. Şimdi alıyoruz. üç iki bir ve aldım. Evet arkadaşlar, canavar kamyonu aldım. Ve bayağı güzel yani. Hop. Tekerlekleri falan gördüğünüz gibi çok hoş. Ama beş yüz yirmi sekiz param kaldı. Şöyle birazcık gezinelim. Hop. Biraz geç olsa da yine de almayı başardım. Ee, bu arada like atmayı kesinlikle unutmayın. Şöyle. Bu bakalım buraya çıkabiliyor mu? Hadi çık bebeğim, hadi. Hadi. Ay, çıkamadım. Ha, tamam. Çıktım. Hadi şuradan da çıkabilir. Buradan çıkamaz. O zaman şuradan bir nitro ile devam devam edeyim. Nitro, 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 nitro çıkamadı, takla attı. Ama gördüğünüz gibi buralardan kolaylıkla çıkabiliyor. Ve bu dağlar da kolaylıkla çıkıyor. Yani gerçekten güzel. Ama böyle birazcık takla atıyor. Şöyle hadi bakalım çıkabilecek mi? Nitro bastım ve en tepeye çıkıyorum. Çıktım. Hayır, en aşağı düştüm. Baya güzel yani. Ben sevdim. Biraz yavaş. Ama o da olacak. Şöyle. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı kişilik benimle beraber. Ee, evet arkadaşlar. Ee, daha fazla video istiyorsanız kesinlikle like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle birazcık kısa keseyim dedim çünkü daha yapacak bir şey kalmadı. Ee, video fikirlerinizi de bekliyorum. Nasıl bir jailbreak'te ne yapayım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Yanlış tuşa bastım bir saniye. Hadi bay bay.